Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, savaşın yönü tamamen değişti. Moskova'ya İHA'larla saldırı yapıldı. Rusya'dan ilk açıklama geldi. Kıymetli takipçilerimiz, elimize ulaşan son dakika haberine göre Rusya Savunma Bakanlığı Ukrayna'nın başkent Moskova ve Moskova bölgesine insansız hava araçlarıyla saldırı düzenlendiğini duyurdu. Moskova kaynaklı yerel kaynaklardan alınan bilgilere göre yapılan saldırılarda kullanılan İHA'ların Türkiye menşeli Bayraktar T B ikiler olduğu aktarıldı. Bakanlıktan yapılan açıklamada Moskova ve Moskova bölgesine gece İHA'larla saldırı yapıldığı belirtildi. bir Ağustos gecesi Kiev rejiminin Moskova şehrine ve Moskova bölgesine İHA'larla düzenlediği terör saldırısı engellendi denildi. Ancak alınan gayrimeşru bilgilere göre yapılan saldırıda yirminin üzerinde Rus vatandaşı yaşamını yitirdi. Moskova bölgesine bağlı Odintsova ve Naro-Fominsk ilçeleri üzerinde iki Ukrayna İHA'sının Rus hava savunma sistemleri tarafından vurulduğu aktarılan açıklamada bir İHA'nın da elektronik harp sistemiyle etkisiz hale getirildiği, kontrolünü kaybeden İHA'nın Moskova City bölgesine düştüğü bilgileri paylaşıldı. Moskova Belediye Başkanı Sergey Sobyanin ise sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada birkaç İHA'nın Moskova'ya uçarken hava savunma sistemlerince vurulduğunu kaydederek bir tanesi geçen seferki gibi aynı gökdelene uçtu. yirmi birinci katın cephesi hasar gördü. yüz elli metrekarelik cam kırıldı. Zarar gören yok. Acil durum servisi olay yerinde çalışıyor ifadelerini kullandı. Sosyal medyada yer alan bazı görüntülerde bir İHA'nın Moskova'da gökdelenlerin yer aldığı Moskova City bölgesine düşmüş düşmesi nedeniyle patlama olduğu da görüldü.